Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde kinaye lafızlarla alakalı konuları işliyorduk ve ihtari kelimesine gelmiştik. İhtari nefseki meselesiyle alakalı artık bir takım detay kelimelerle alakalı hükümleri konuşuyorduk. Kinaye talaklarda illa da boşamanın ger- gerçekleşebilmesi için e, niyet olması gerektiğini özellikle vurgulamıştık. İhtari kelimesinde e, bir takım ayrıcalıklardan bahsettik. Yani bir adam hanımına ihtari dese, kendini tercih et, kadın da ihtartu dese e, yeter, talak olmayacağını ifade ettik. Çünkü nefis kelimesinin en azından birisinde bulunması gerektiğini belirttik. Zira tercih etmek ancak nefis kelimesiyle kullanılırsa talak mefhumunu barındırabileceğini, tabi bu gramer olarak arkadaşlar, belki Türkçemizde bu konu daha farklı tahlil edilebilecek e, boyutta olabilir. Sonra dedik ki işte ya ihtari nefseki veyahut da e, kadın ihtartü der veya erkek ihtari der, kadın ihtartü nefsi der. Bu şekilde konuları konuştuk arkadaşlar. Meclis birliği şarttır burada dedik. Meclisten e, konu veyahut da e, fiziksel meclisten e, e, kalktığı zamanda, değiştiği zamanda bu durumda e, kadının hakkının iptal olacağını konuştuk. Bir bayin talak olur dedik. Üçe niyet etse bile üç olmaz dedik. Çünkü tercih etmek, bir şeyi irade etmenin bu bağlamda bir farkının olmadığını vesaire bu tür konuları konuştuk arkadaşlar. Şimdi geldik inşallah yine ihtari kelimesiyle alakalı detaylara. Çünkü en son işte nefis kelimesinin şart olduğunu konuşmuştuk. E, hemen sayfa yüz yetmiş birdeyiz. E, cilt olarak da üç demiştik. Şimdi e, oranın yarısı e, ikinci paragraftan başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâle fil muhit. Muhitte şöyle geçiyor. وَلَا بُدَّ مِنْ ذِكْرِ النَّفْسِ اَوِ التَّطْلِيكَةِ اَوِ الْاِخْتِيَارَةِ fi ahadil kelameyni li vuku'it talak. Şimdi yukarıda dedi ki ihtiyar kelimesinde talakın olabilmesi için nefis kullanılması şarttır. Ya erkek kullanacak ya kadın kullanacak. En az birisinin kullanması gerekecektir. Muhitte nefis veya nefisin yerine tatlik veya ihtiyar, bunlarla da aynı şekilde yeterli olabileceğini veya bunların gerekebileceğini ifade ediyor. Niye? Livuku'it talak, talak vaki olsun diye bunlardan birinin kullanılması gerekir. Feliyennel ha, çünkü ihtiyara kelimesindeki e, bir dakika e, sanırım atladım. Emma zikrun nefsi, nefis kelimesinin gerekliliğine gelince felimâ zekana. Geride biz bunu anlattık. Çünkü ihtiyar kelimesinde nefis kelimesi gelmeksizin talakı murad edemeyeceğimizi, ancak e, sahabenin bu konudaki e, şey beyanı da uygulaması da bu şekilde olduğunu, icmali olan bir meselenin sahabe katında bu şekilde e, hep uygulanarak işte tefsir edildiğini vesaire.
Ee, bir önceki hemen üst satırda konuştuk. Şimdi وَمَّا ذِكْرُ النَّفْسِ فَلِمَا ذَكَرْنَا. Bunu anlattık. وَأَمَّا ذِكْرُ tatlikati فَظَاهِرٌ. E, tatlik kelimesi zahir. Zaten anlaşılıyor. İhtartu tatliketen. Kadının orada talakı kastettiği net, sarih kullanıyor. Peki وَأَمَّا الْاِخْتِيَارَةُ, ihtiyar yani ihtartu ihtiyareten gibi o şekilde ihtiyar kelimesinin mastar olarak gelmesine gelince فَلِأَنَّ الْهَا, çünkü ihtiyara kelimesinin sonundaki ha tünbiyu anit teferrud, tay vahdettir. Yani ne demek? Ben kendimi tek kılmakla tercih ettim manasındadır. O da neyi gösterir? Yine talakı gösterir diye Mevsili, tabi bu bir yorumudur arkadaşlar. Yani uygulama bu şekildedir. Ama uygulamanın gerekçelerini de fukahamız bu şekilde bizim için Allah razı olsun e, tanımlamışlar. Ne dedik? Anit teferrudi فَلِأَنَّ الْهَا تُنْبِيُ عَنِ التَّفَرُّدِ وَاخْتِيَارُهَا نَفْسَهَا هُوَ الَّذ۪ي يَتَّحِدُ مَرَّةً وَيَتَعَدَّ أُخْرَى. Şimdi kadının kendini tercih etmesi nedir arkadaşlar? Kendini teklemesi, e, bu şekilde kendini birlemesi, bu şekilde tanımlamasıdır arkadaşlar. Fesara mufesseran min canibihi. O zaman ne olacaktır? Ee, erkek tarafından tefsir edilen bir kelam olacaktır. Yani kadının e, hani ihtiyari demesi, e, erkeğin ihtiyari demesi, kadının ihtartu nefsi veyahut da ihtartu tatliketen, ihtartu ihtiyareten gibi tanımlamaları e, kullanması erkeğin kelamının bu bağlamda izah edildiğini, tefsir edildiğini e, arkadaşlar göstermiş olacaktır. Peki. Vel kıyas en la olması lazım arkadaşlar. Burada en yeka diyor. Çünkü kelam zaten e, devamı buna aykırı. Vel kıyas en la yeka bit tahyir. Kıyasa göre aslında tahyirle beraber talak, en la yeka bit tahyir talakun ve inneva. Niyet etse dahi talakın olmaması gerekir normalde ihtiyarla. Bu kelimeyle. Neden? لِأَنَّهُ لَا يَمْلِكُ اِيكَاتْ talak بِهَذَا lafız. Çünkü ihtiyar kelimesi talakı vaz etmek için zaten kullanılmamaktadır. Mümkün değildir yani. Buna malik olamaz. فَلَا يَمْلِكُ التَّفْوِيضَ اِلَى غَيْرِ. Yani adam hanımına dese ki ihtartu dese bu talak değildir. O zaman ihtari demesi de talak olmaması lazım. Çünkü hani ihtartu dedi işte çık git nasıl ki bir kinaye lafızda boşama oluyorsa ihtartu kelimesinde de bu lafız normalde boşama olmaması gerekir. Diğerlerinden farklı. Hani hakikat mecaz boyutlarını e, o manayı tevehhüm edecek bir kinaye formatını uyarlayamıyoruz. Önceki dersimizde konuştuk aslında bu konuyla alakalı. As o zaman tefvizde de talak olmaması lazım. Neden? لِأَنَّ قَوْلَهَا أَنَا أَخْتَارُ نَفْسِي يَحْتَمِلُ الْوَعْدِ. Çünkü bu bir vade ihtimali vardır. Kadının ene ahtaru nefsi kelimesi yahtemilul va'de, bir vade ihtimali vardır. Fela yekunu cevaben ma'al ihtimal. O zaman vade ihtimali olan bir şey bir cevap niteliğini taşıyabilir mi? Yani adam ihtari dedi, kadın ihtartu nefsi demesi nasıl talak oluşabilir? Sonuçta bir vadi de e, koltuklayabilir bu kelime. Evet, ben kendimi tercih edeceğim.
Şeklinde bir vaadi de koltuklayabilir. O zaman talak olmaması lazım. Ama vechül istihsan, burada bunun talak olmasının veçhi, istihsan formatı, İcma-ı sahabeti radıyallahu anhum, sahabenin icmasıdır arkadaşlar. Sahabe çünkü bunu talak makamında kullanmıştır. وَلَنَّ الشَّرْعَ جَعَلَ هَذَا اِيجَابًا وَجَوَابًا. Çünkü şer'i şerif bunu icap ve cevap olarak kullanmıştır. İc, yani ihtiyar kelimesi şer'i şerifte öyle noktalar var ki oralarda ihtiyar kelimesi bir cevap mefhumundadır. Zaten ihtiyarın talak manasında olduğunu sahabenin uygulamasından anlıyoruz. Bu birinci delilimiz. İkinci delilimiz ise e, bu kelimenin şer'i şerifte cevap niteliğinde e, kullanıldığı noktalardır. Lima ruviye ennehu lemma nezele kavluhu teala, zira Rabbimizin şu ayeti celilesi ne zaman e, hani nazil oldu? E, az sonra hadis-i şerifi zikredecek. Bismillah. Ya eyyühen nebi kul li ezvacike in kunne turidnel hayated dünya ve zinetaha. Bu ayeti celilenin devamında arkadaşlar e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bede'e Resulullah bi Ayşe radıyallahu anha, bu ayet gelince Peygamberimiz Ayşe annemizin yanına geldi ve ona dedi ki inni uhbiruke bi şeyin fema aleyke ella tucibeni hatta testemire ebeveyk. Ey Ayşe, Allah böyle bir ayet indirdi. Bu ayette senin cevabın nedir? İstersen gidip anne babana istişare edip onlarla konuşup durumunu onlara arz edebilirsin dedi. ثُمَّ أَخْبَرَهَا بِالْآيَةِ. Sonra o ayeti okudu. Şu an manasını vereceğim. Bu ayeti celileyi okudu. Fakalet, Ayşe annemiz buyurdu ki اَفِي هَذَا اسْتَأْمِرُ اَبَوَيَّ ya Resulallah. Yani bu ayet benim ana babama gidip başvurmamı emrediyor mu? La, hayır. Bel o zaman ahtarullaha ve rasulehu. Ben Allah ve Resulünü tercih ediyorum diye cevap verdi. Ve erade bizalikel ihtiyar. Bu ayeti celiledeki ifade ile e, yani Ayşe annemiz burada ahtarullaha ve rasulehu derken daha doğrusu oradaki ihtiyarla beraber murad etti neyi? Lil hal. Şu anki durumu murad etti. Evet, bir vaat manası olabilir ama Ayşe annemizin ifadesi şu an olarak hükmedildi. Bakın ihtiyar, yani ayette bir muhayyerlik var. E, bunun üzerine Ayşe annemiz çıkıyor diyor ki ara e, ben e, bel ahtarullaha ve rasulehu, Allah ve Resulünü tercih ediyorum diye ehtaru kelimesini kullandı ve lil hal, yani şu anki durum kastedildi. Bu da bize gösteriyor ki ehtaru kelimesi vaat için olabilir ama şu anki kasıtta da olabilir. Ayşe annemizin uygulaması gibi. وَعَدَّهُ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevaben ve icaben. Ve Efendimiz bu ehtaru kelimesinin kullanılmasını bir cevap niteliği olarak kabul etmiştir. Bu da neyi gösterir? Bir adam hanımına ihtar dediği zaman da kadın ihtaru nefsi dediği zaman da talakın olabileceğini, yani bir cevap niteliğinin var olduğunu gösterir.
وَلِأَنَّ لَهُ en yestedime en nikah. Çünkü bu durumda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nikahı devam ettirmiş. وَلَهُ en yufarikaha, normalde devam ettirebilir, ayırt edebilirdi de ama فَلَهُ en yuqimeha makame nefsihi fî zâlik. Buradaki e, işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu ifadesi orada nefis kelimesi kullanılmış makamında takdir edilmiştir. Zira Efendimizin bu bağlamdaki hani ona ifade buyurması ve onun da ben Allah ve Resulünü tercih ediyorum şeklinde e, cevap vermesi arkadaşlar nedir? E, bu noktada hani e, ne, kendini tercih etmiş, yani ahtartu nefsi makamında kabul edilmiş olacaktır. E, bu şekilde takdir edilmiştir arkadaşlar. Peki bu ayeti celile nedir? Arkadaşlar buradaki ayeti celile e, aslında bizim için hakikaten birçok hikmeti, birçok ibreti ve Rabbimizin, Efendimizin aslında bu tür konularla ne kadar muzdarip olduğunu, muzdarip olabileceğini gösteren bir durum. Ve günümüze de bizim için de çok büyük ışık tutan bir durum. Zira bu ayeti celilede Bismillah, Ya eyyühen nebi kul li ezvacike in kuntunne turidnel hayâted dünya ve zîneteha. Bu ayeti celilenin sebebi nüzulü gerçekten dikkat edilmesi gereken bir konu. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem annelerimizden bir takım sıkıntılar gördü. Şu manada dünyalık bir takım bir şeyler istediler. Ki tefsirlerimizde bu ayeti celilenin izahı sadedinde işte annelerimiz nafakalarının artırılmasını, dünyalık bir takım işte şeyler, işte gereçler, eşyalar, dünya eşyası, yani dünyalık bir takım e, ihtiyaçlar istediler ki şunu da parantez içerisinde belirtelim. Annelerimizin durumu çok sıkıntılıydı. Yani Ayşe annemizin yaşamış olduğu ortam, e, düşünün yani Ayşe annemiz yattığı zaman da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılacak alanı ancak vardı. O kadar küçük bir alan, küçücük bir e, oda, oda da denmez. Belki hücre gibi bir daracık bir yer. Böyle bir ortamlarda yaşıyorlar. Kap demiş olduğumuz, ev eşyaları demiş olduğumuz şeyler çok çok kısıtlı. Belki sadece kendilerine e, yani bir misafir gelse onlara ikram edecekleri bir kaşıkları, bir gereçleri bulunmayan bir ortamda ve maddi olarak imkanlarının olmadığı, yeri gelip günlerce aç kaldıkları, o kadar açlı da beraber yaşadıkları bir ortam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah kalktığı zaman da ya Ayşe bugün yiyecek bir şey var mı dediğinde yok ya Resulallah diye bir takım sözlerin, konuların ortada bulunduğu bir hayat tarzını yaşadılar arkadaşlar. Yine hadis-i şeriflerde Efendimiz Mâ şebi'a ali Muhammed, Peygamberimizin ailesi Medine'ye hicret ettiğinden itibaren asla buğday ekmeği yememiştir. Böyle bir sıkıntılı ortamda annelerimiz, yani düşünün o kadar sıkıntılı içerisindeler. Ya Resulallah hani bize biraz e, nafakalarımızı artırma yapsan, bir de şunu alsan, şöyle şöyle yapsan gibi dünyevi bir takım taleplerde bulundular. Şimdi kendimizi lütfen bu konuda bir e, uyarlayalım ve kendimizi o formatta bir düşünelim. Bu şekilde e, o kadar muhtaçlar, o kadar sıkıntı içerisindeler. Efendimiz'e bir şey geldiği zaman da hemen onu bütün ashabına dağıtıyor. Annelerimiz o kadar sıkıntı içerisinde yaşıyor. Bazı ashab, sahabe-i kiram efendilerimiz giyecek elbiseleri yok. Hanımıyla dönüşümlü kullanıyor yani elbiselerini. Neden? İhtiyaç e, gerçekten çok olduğu için, giyecek elbiselerinin dahi neredeyse olmadığından dolayı böyle bir sıkıntılı ortamda annelerimiz peygamberimize gelerek işte bir takım isteklerde bulundular. Hemen bu olayın üzerine tabii peygamberimiz çok daraldı. Hatta e, tefsirlerdeki ifadelere göre Efendimiz bir ay hanımlarından ayrı yaşadı. Bakın peygamberimizin e, bir meşhur olayı vardır. Bir e, hanımlarından ayrı olarak bir çadır kurduruyor ve kırk gün orada yaşıyor. Kimseyle konuşmuyor. Neden? Bu tür dünyalık olaylarla Efendimiz darlandırılıyor. Veya aralarında bir takım kıskançlık olaylarından Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir eziyet çekiyor. Ve bunun üzerine, bu olay üzerine tefsirlerde geçtiği üzere Efendimiz bir ay hanımlarından ayrı kalıyor. Niye? Dünyalık şeylerle peygamberimizi daralttılar. Şunu al, bunu al, bunu iste, şunu işte ya Resulallah işte şunu al. Ki annelerimizin durumu da hani günümüzdeki gibi düşünmeyelim. Yani illa da şöyle şöyle olsun mahiyetinde de değildir büyük ihtimal. Ama tabii ki hasbel beşer, beşeri olarak bir takım şeyleri istediler. Bu şekilde taleplerde bulununca bu sefer Allah Celle Celaluhu Efendimiz de bu kadar üzülmüş ve bu ayeti celleyi indiriyor arkadaşlar. Ey peygamber, hanımlarına söyle. Eğer dünya hayatını istiyorlarsa, dünyadaki bir takım zinetleri istiyorlarsa o zaman gelsinler, verelim, onları serbest bırakalım. Ama Allah ve Resulünü istiyorlarsa Allah ve Resulü, Allah Celle Celaluhu muhsin olanlar için çok güzel mükafatlar hazırlamıştır şeklinde bu ayet-i cellenin devamında ifade edilen e, meramı Rabbimiz Efendimiz'e indiriyor. Ve bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarına geliyor. Ve ilk olarak Ayşe annemizle. Ey Ayşe, ki bir şeyler istediler, bir takım sıkıntılarla Efendimiz'i darladılar. Ve bunun üzerine Allah Celle Celaluhu Habibinin üzülmesine razı olmayarak bu ayeti indirdi. Ve Allah böyle istiyor. Eğer dünya hayatını istiyorsanız, bir şeyler istiyorsanız, dünyalık mal, mülk istiyorsanız o zaman ben onu size vereyim ve siz de ayrılayım.
Ama Allah ve Resulünü istiyorsanız o zaman Allah size büyük bir mükafat verecek şeklinde bu ayet-i celile okuyunca Ayşe annemiz ben Allah ve Resulünü tercih ediyorum buyurdu. Ki Efendimiz ona dedi istersen annem babanla istişare et ya Ayşe. Ayşe annemiz ayet böyle bir emir mi var? Hayır. Ben Allah ve Resulünü istiyorum. Anne babamla konuşmama gerek yok. Ben seni tercih ediyorum. Ben Allah'ı ve Habibini tercih ediyorum diyerek cevap verdi. Bakın kıymetli kardeşlerim. Günümüzde birçok evliliklerin yıkılmasının nedeni de belki de budur. Gerek erkeklerin, gerek kadınların, kadınlarımızın belki de dünyalık olarak kendimizi o kadar çok kaptırmış, bu konulara o kadar çok yorulmuşuz ki, o kadar çok bu konularla kendimizi e, haşır neşir ediyoruz ki, dünyalık bir şeyimiz olmadığı zaman da her şeyi, her sıkıntıyı çıkarabiliyoruz. Hayır kıymetli kardeşlerim, biz Rabbimizin kuluyuz. Biz Efendimizin ümmetiyiz. Biz ukbaya talibiz. Biz cenneti arzulayan insanlarız. Bizler için dünyalık bu takım şeylerle dünyamızı heder edip huzursuzluğa itmektense Allah ve Resulünü tercih edip Allah ve Resulünün istediği doğrultuda yaşamak bizim için yakışandır. Bakın birçok boşanmanın nedeni hep bu tür süfli olaylardır. O onu istedi almadı, niye almıyorsun, kavga çıkıyor. Bu bunu istiyor almıyor, niye yapmıyorsun, kavga çıkıyor. Kocası diyor ki hanımına şunu yap, yok şu yemeği yap, yok şunu iste, şunu yap. Niye yapmadı, kavga çıkıyor. İşte e, kadın kocasına diyor ki ben şunu istiyorum, şu elbiseyi istiyorum, şu telefonu istiyorum, şunu istiyorum, şu evi istiyorum, şu işte e, kadar harçlık istiyorum, işte şunun olmuş benim niye yok? Kıymetli kardeşlerim, lütfen kendimize biraz çeki düzen verelim. Biz Müslüman olarak hiç Müslümanca bir hayat süremiyoruz maalesef. Biz Müslüman olarak cenneti isteyen kimseler olarak cenneti hak edecek amellere maalesef bu kadar haris olamıyoruz. Dünya, dünyalıklar noktasında olan bu azmimizi ailemize ahiretlik konularda göstermemiz lazım. Eşimize neden namazını kılmıyorsun? Yani ben senden hiçbir şey istemiyorum. Namazını kıl, helal kazan, ben senden başka bir şey istemiyorum dememiz gereken bir yerde neden dünyalık gayelerle ailelerimizi, huzurumuzu bozuyoruz? Veya kocalar, eşlerinizden iffetleri, tesettürleri hususunda istemeniz gereken hassasiyeti, göstermeniz gereken ince düşünceyi neden ahiret konularında değil de dünyalık konularda ısrarcı oluyoruz? Lütfen eğer biz Allah ve Resulüne iman ediyorsak Allah ve Resulünün istediği gibi yaşamak zorundayız. Bakın Rabbimiz eğer dünyalıkları istiyorlarsa ey Habibim o zaman onlara ver, istediklerini ayır. Ama Allah ve Resulünü istiyorlarsa, dünyalık sıkıntılara sabredip benim istediğim gibi yaşayacaklarsa ben onlara çok büyük bir mükafatlar hazırlayacağım. Lütfen ama lütfen bu konuya dikkat ederek adımız Müslüman olduğu gibi, kendimiz mümin olduğu gibi yaşantımız, taleplerimiz, arzularımız, isteklerimiz de Müslümanca, Muhammedi bir formatta olsun. Ayşe annemiz evet istedi ama hemen geri adım attı. Evet hatasını fark etti. Ben Allah ve Resulünü tercih ediyorum dedi. Lütfen bu erdemliliği hem eşlerimiz hem erkek tarafları lütfen bu erdemliliği aynı şekilde gösterme gayreti içerisinde olalım. Dünyamızı tercih ederek ukbamızı lütfen heder etmeyelim. Peki. Gelelim e, konumuza. Şimdi bu konuyu aslında arkadaşlar pek incelemek istemiyorum ama bu önemli bir konu. Bizim fıkıh kurulumuza gelen birçok sorular ayrılmaya neden olan belki nedenlerden hemen hemen ilk üçün içerisindedir. Belki ilk üçün içerisinde olup üçüncü değildir, emin olun. İlk üçtedir ve üçüncü de değildir. Hep basit şeyler. Belki kendi içimizde dönüp baktığımız zaman da evimizin içerisindeki huzursuzluğun nedeninin aslında yine bu olduğunu göreceğiz. Hep dünyalık önemsiz şeyler. Niye on, o, o, onun var da benim yok? Bırak olmasın. Şöyle düşünmeliyiz. Ya o beş vakit namaz kılıyor, ben beşe beş katayım. O teheccüde kalkıyor, ben daha fazla kılayım. O iki rekat kılıyor, ben dört rekat kılayım. Böyle düşünmemiz gerekirken hep kendimize dünyalık şeyleri kriter olarak alıyoruz. Bakınız, ahiretlik şeylerde üste bakıp dünyalık şeylerde hep alta bakmalıyız. Bugün dünyanın birçok coğrafyasında açlıktan, susuzluktan ölen insanlar var. Çocuklarına ekmek götüremeyen anneler var. Savaşlarda eşlerini kaybeden, zulüm altında sıkıntılara maruz kalan Müslüman bacılarımız var. Bu kadar sıkıntı yaşayan insanlar var. Siz de olabilirdiniz orada. Allah o konumda sizi de var edebilirdi. O yüzden bulunduğumuz hale şükredelim. Veya erkekler olarak siz dünyanın dört falanca noktasında sıkıntı çekip gözlerinin önünde ailesi işkence gören bir erkek de olabilirdiniz. Akşam çocuklarınıza nafaka olarak götüremeyecek bir ekmeği bulamayan bir baba da olabilirdiniz. Eve geldiğiniz zaman da çok büyük sıkıntıyla karşı karşıya bırakan sizi iffetiyle sorun çıkaran bir eşin kocası da olabilirdiniz. O yüzden sabretmeliyiz, elimizdeki nimetin kıymetini bilmeliyiz. Lütfen ama lütfen bu konuya dikkat etmeye gayret edelim. Unutmayalım. Fıkıh evet bu ilimlerdir. Ama bunları okumak yeterli değil. Bunları hayata tatbik etmek önemlidir. Bakın çok büyük bir örnek. Efendimizin hayatındaki en büyük sıkıntılardan birisiydi bu. Annelerimizden kırk gün ayrı yaşadı, hiç konuşmadı. Hazreti Ömer defaatle yanına geldi, kimseyle konuşmadı. O kadar darlandı Efendimiz.
Neden böyle bir şey olsun ki? Ya annelerimiz tabii onlar sahabe hemen erdemlik gösterdi. Biz ne yapıyoruz dedi. Hemen hatalarını fark eder etmez döndü. Biz de bugün bu erdemliliği sergilemeliyiz. Ya hep isteklerimiz için bahaneler uydurmamalıyız. Ya o böyle yapıyor neden olmasın? Hayır. Biz Allah ve Resulüne bakacağız. Ayşe annemize bakacağız. Fatıma annemize bakacağız. Hatice annemize bakacağız. Biz sahabenin kadınlarına bakacağız. Bizim kriterimiz, bizim idolümüz bunlardır. Biz erkekler olarak sahabenin uygulamalarına, onların boyutlarına, Efendimizin hareketlerine bakacağız. Onların Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeylerine, o nezaketine bakacağız. Lütfen bu konulara dikkat edelim. Basit şeylerle yuvalarımızı, huzurumuzu asla bozmayalım. Evet, e, bugün biraz farklı oldu arkadaşlar. Artık idare edin. Çünkü e, bu konuyla alakalı bunların da beyan edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani fıkıh kalıplaşmış ibare değil. Fıkıh hayatın tatbikidir. Yani ben her noktada bunu defaatle de ifade ederim. Fıkıh hayattır. Yaşantıdır. Hayatın her devresidir. Bu da bizim hayatımızın önemli devrelerinden ve çokça müşahede ettiğimiz, gördüğümüz, sıkıntılara muttali olduğumuz konulardan birisi. O yüzden bunu lütfen e, dikkatimize alarak hareket edelim. Biz İslam'ı sadece belirli sınırlar içerisinde değil, hayatın her devresinde yaşama gayreti içerisinde olalım. Peki, bu seferlik böyle olsun. Bir sonraki derste inşallah arkadaşlar biraz daha fazla okur, bugünkü dersin noksanlarını telafi ederiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.